Tabii ki ilk göz ağrım Sakaryaspor. Bugün şampiyon oldu. Burada tabii sabahın erken saatlerinde, sahur vakitlerinde başladı maç. Onu takip ettim. Seyircisiz şampiyon olmaya çok yakın bir takım. Tabii seyircisiz bir ortamda farklı ligler seyrettiğimiz için biraz tuhaf geldi ama kendi sahasında geçen hafta göstermiş olduğu şov, seyircinin, Sakaryaspor seyircisinin Türkiye'nin en iyi seyircilerinden biri olduğu düşünülürse, Sakarya şehrinin bu şampiyonluğu nasıl kutlayacağı düşünülürse, insanın heyecanlanmaması mümkün değil. Serik Belediyespor 2-1 yendi Sakaryaspor ve birinci lige çıktı. Umarım doğru bir planlama, doğru insanlar, aynı zamanda sanayi şehri Kocaeli kadar olmasa da Kocaeli Spor da bugün kazandı. Birbirine çok yakın, büyük bir rekabet de var. Büyük ihtimalle aynı ligde oynayacaklar. Böyle bir tablo var. Sakaryaspor'un bu potansiyeli var ama işte bu potansiyelinin olması ciddi karışıklıklara sebep oluyor. Yıllardır hep aynı şeyleri yaşadı Sakaryaspor. Bir paylaşım yapmışlar. Asansör düğmesi yukarıya doğru. Asansör takımı olmamak lazım. Artık yeni hedefler kovalamak lazım. İleriye matuf böyle bir hedefim vardı Sakaryaspor'la ilgili. Akademilerimi açmaya çalışırken tabii siyaset sahnesine girdik. Sakaryaspor bu manada potansiyel anlamında ki o seyirciye hayranlık Türkiye genelinde var. En kolay yol alınabilecek hem yetiştirdiklerinizle hem de ciddi transfer politikalarıyla ligde çok çok önemli bir takım haline gelebilir Sakaryaspor. Umarım bunu değerlendirirler. Ama bugünün rejiminde böyle bir şeyin mümkün olmadığını da baştan söyleyelim. Sakaryaspor'u, Sakaryaspor'umu, ilk göz ağrımı birinci lige çıkmasından dolayı tebrik ediyorum. Büyük heyecanla çoğu maçını seyretmeye çalıştım. Bugün ilk gol de güzeldi. Daha sonradan rolantiye aldılar, 2-1 kazandılar. Ve bundan sonraki süreci takip etmeye çalışacağız. Sevdiklerimiz var, arkadaşlarımız var. Tribünden olsun, Sakarya'dan olsun. Tekrar tekrar tebrik ediyorum. Ata şampiyon Sakaryaspor ekrana yazabilir mesela. Bir anımız olsun. Şöyle göğsümüzde taşıyacağımız, ileride bu şampiyonluğu kutladığımıza dair, Sakaryaspor'la ilgili konuştuğumuza dair bir şeyler olsun. Ata onu hazırlarken ben Altay deplasmanındaydı Galatasaray. Tabii bu senenin evet şampiyon Sakaryaspor. Büyük bir gururla bunu söyleyebiliriz.